Arayüz televizyonları kullanırken televizyonlarla iletişim kurduğunuz ya da TV'lerinize komut verdiğiniz bir işletim sistemidir. Peki televizyon satın alırken arayüz seçiminde nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Smart TV yani akıllı TV'ler internete bağlanmanızı sağlayan, sahip olduğu bazı uygulamalarla sosyal ağlara girmenizi, oyunlar oynamanıza imkan sağlayan işletim sistemlerine sahip televizyonlara verilen genel isimdir. Android TV çoğu mobil cihazlarda kullanılan Android işletim sistemine sahip televizyonlardır. Android işletim sistemine sahip televizyonlarda Google Play sayesinde her türlü uygulama ve içeriğe kolayca erişebilirsiniz. WebOS, LG tarafından geliştirilen Linux tabanlı bir işletim sistemidir. Sadeleştirilmiş yapısı sayesinde kolay bir kullanım sunar. LG Store'dan dilediğiniz uygulamalara bu işletim sisteminde erişebilirsiniz. Tizen, Samsung ve Intel tarafından geliştirilen ve daha çok Samsung TV'lerde kullanılan bir işletim sistemidir. Bu işletim sisteminde çoklu bağlantı desteği sayesinde birçok uygulama aynı anda çalıştırılabilir. Az önce saymış olduğumuz bu işletim sistemlerinden size en uygununu seçerek akıllı TV deneyimini oldukça keyifli bir şekilde yaşayabilirsiniz. Hepinize keyifli alışverişler dileriz.